Herkese merhaba arkadaşlar. Supercell'in yeni çıkan oyunu Squad Busters'ı oynayacağız. Bunu kabul et. Gitme zamanı, haydi barbarını ha- hareket ettir diyor. Tamam. Altınlarımızı aldık. Sandığa gidiyoruz da ses çok çıkıyor bunun. Yüksek hasar veren dövüşçü aldım. Botumuzu aldık. Aa, basın. Aa, çok güzel. Vurun. Vur abi. Vur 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 vur. Parça. Oley. Altınları almadım. Okçu kraliçe almak istiyorum. Okçu kraliçe istiyorum ya.
Gem mine open.
Diğer oyuncular da elmasların peşinde. En fazla elmas toplayan kazanır. Tamam. Ya Goblin'e bak. Dark Goblin. El Primo gel.
El Primo! Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ya ben kazandım. Ben kazandım. Finish, ben kazandım. Botlara karşı oynadık ama yine de zevkliydi. Ya benim çoğu oyunda kullandığım isim Full Second. Oyna diyelim. Bundan sonra her savaşta özel modlar olacak. Tamam. Savaş çayırı turbo yüklemesi. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Barbar ile başlayalım.
El Primo!
El Primo gelsin. Bir aldım.
Greg.
Bak atıcı. Kafanı koparırım senin atıcı.
Barbarian.
Nine players remaining. Nice move. Eight players remaining. Unstoppable. Seven players remaining. Two minutes left.
Ne aldım? Dev aldım.
Greg.
Nice! Six players remaining.
Oyun çok güzel arkadaşlar.
Greg. Fusion. Five players remaining.
Hadi savaş.
Final stretch. Gem mine open.
Barbarian.
Fusion.
Greg.
Of, yok ettim, yok ettim adamı, yok ettim.
Sweet! Four players remaining. Three players remaining. thirty seconds left. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Gel lan buraya.
Finish!
Kaçtı benden kahrolası. Bunlar da boş ya.
What a win! Common. Big. Super big.
Süper büyük oldu, şansıma mı oldu acaba?
Barbarian.
Aman ya. San sandıklardan bebek topla, takımını evrimleştir, dünyalarda ilerle. Tamam. Barbar. Ha, bu şekilde evrimleştiriyoruz. Tamam.
Evolution! Classic!
Barbarian!
Yeni yetenek açıldı. Belir, belirli sayıda düşman yok ettiğinde elit barbar barbara dönüşür. Aa, çok güzel. K- Karakterleri evrimleştir. Portal enerjisi al. Dünyalarda ilerle. Tamam. Colt.
New character!
Evet, ha hasar has hasar geldi, hasar. Şimdi Supercell I D'yi bağlanınca kraliçe geliyormuş. Tamam, bir sonraki videomuzda da kraliçeyle oynarız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Devam için beğeni, yorum yapın. Görüşmek üzere.